Ya yapma öyle, çek elini.
E, hızlı yürü oğlum o zaman sen de. Udun nerede lan senin?
Geri verdim. Ayça abla hoparlörde senin sesini duyunca ne yaptı? Öpüştünüz mü?
Yok deve. Annesi babası var oğlum, ne öpüşmesi, sarıldık.
Babası kızmadı mı sana?
Kızmadı. Barıştık sayılır, özür diledi.
Ben bugün Suzan'la dans ettim. Senden öndeyim yani. Yakında da öpüşürüz bence.
Oldu. Bir postada senin yüzünden dayak yiyelim. Öpüşmek öpüşmek. Daha yaşı kaç lan senin zaten? Sapık Ferdi.
Yanaktan da mı öpmeyeyim?
Öpme Başar.
Elinden?
Başar. İster misin öpmek he? Taze taze sıcak sıcak.
Öp be, iyi tamam. Rüyamda öpüyorum ki zaten. Tamam, şaka yaptım. Ne oldu, niye durdun?
Yılmaz abi senin ne işin var burada?
Gel bakayım buraya. Sizi bekliyordum. Bu akşam beraber kalacağız. Tamam mı? Necla ablanız da yolda geliyor. Hadi eve gidelim, evde konuşuruz.
Annem nerede? Bu şeritler falan ne? Abi konuşsana. Ne oldu? Annemler nerede? Bağış nerede?
Sofi, sen misin oğlum?
Biziz anacığım, biziz. Bağışı getirdim. Yalnız ben kalamayacağım. Ablamın yanına dönmem lazım, tamam? Hadi bakalım aslanım. Sen burada anneannenin yanında uslu uslu dur. Ben sana dönüşte balonların en büyüğünü alacağım, tamam? Hadi bakalım geç. Koş.
Gel. Gel canım. Anneannesinin balı. Annen burada unutmuş, ne var bunda? Hani sen oynardın, hatırlıyor musun? Şak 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 şak. Ha? Gel. Bak annem burada ne unutmuş. Gelsene. Hatırlamadın mı? Annen senin için bırakmış. Gel. Ya da unutmuş. Gel. Gel, gel, gel. Gönlünce şaklatabilirsin. Sana söz, kızmayacağım hiç.
Abi bir doğru düzgün anlatsana şunu. Ne oldu tam olarak?
Nazan. Babanla anneni görmüş.
Sakladığım bir şey yok değil mi bak?
Ama çocuğun yanında saçmalıyorsun. Yok, ufak bir kaza, korkacak hiçbir şey yok, tamam mı? Endişelenecek hiçbir şey yok. Bak Necla ablanız sıcacık pideler yaptırmış. Şimdi onları soğutmayalım, eve gidelim yiyelim. Ondan sonra ben size sofrada anlatacağım. Tamam?
Abi.
Aslanım. Oğlum bak çocukta bir şey var zannedecek. Yok bir şey lan. Güven bana. Ben evde her şeyi anlatacağım sana. Tamam mı? Hadi. Babanla dayın her şeyle ilgileniyor. Endişelenecek bir şey yok. Anneniz birkaç saate dönecek. Bak göreceksiniz.
Canım, paşam bir bak bana. Hadi aç televizyonu. Namazım bitti. Ne tutuyorsun elinde sen? Getir bakayım. Şeker mi bu? Şemsiye mi bu? He mi? Şemsiye bu. Annen mi verdi?
Şifideyi aldı.
E, aç hadi ye. Niye yemiyorsun? Bana mı vereceksin?
Bunu anneme verirsin mi? Yesin de iyileşsin.
Ver bakayım. Gidince yedireyim. Elimle yedireyim. Oğlun yolladı. Ye de büyü diyeyim.
İğne yaparlar yoksa. Anneme iğne yapmasınlar.
Yapmasınlar güzel oğlum. Kızımın canını yakmasınlar. E o zaman ver de ilacını hemen götüreyim. Hmm.
Böyle ver.
Olur. Kızımın ilacı bile baldan şekerden. Güzel yavrum benim.